Takınılan meselelerden bir tanesi, kendimize takınıyoruz ya, çok, ne çok takıntımız var. Takıntılar diyor bunlara Hoca Efendi ve diyor ki en çok takınılan meselelerden bir tanesi, biz onlardan Allah'a sığınıyoruz namazda. Ucb, kibr, kibr ve fahr. Ucb, kibr ve fahr. Birbirine çok yakınmış gibi gö- görünüyor fakat birbirinden biraz farklı. Ucb insanın kendini beğenmesi demek ama iç beğeni, dışa taşmamış olan bir beğeni. Ee, kendini her zaman üstün görmesi insanın ve hayatını bu yanlış mülahazaya göre programlaması. Kibir, içteki bu üstünlük hissinin, yani ucbun dışa taşmasına kibir diyoruz. İnsanın davranışlarını aksetmesi demek. Bir süre sonra o içteki kendini üstün görme hissi davranışlarına da aksediyor insanın. Ona kibir diyoruz. Ucb, kibir, bir de fahr var. O da insan kendini üstün gördüğü için başkalarını küçümsemeye başlıyor. Onları hor ve hakir görmeye başlıyor. İnsan seçmeye başlıyor. Birilerini değersizleştirmeye başlıyor. Bir grubun içerisinde bile birilerini seçip ötekilerini arkaya doğru ittirmeye başlıyor. Bu da ne oluyor? Fahr oluyor. Bakın üç tane kavram. Ucb, kibir, fahr. Ucb iç beğeni, insanın kendini üstün görmesi, beğenmesi. Kibir bunun davranışlarını aksetmesi. Fahr da başkalarını aşağılaması, başkalarını küçük görmesi, hor ve hakir görmesi, buna deniliyor. Şimdi bu da bizim zaaflarımızdan bir tanesi olabilir. Olabilir değil mi? Ne diyordu Bediüzzaman Hazretleri? Nefsi emmare kendini beğeniyor. Kendini seviyor nefsi emmare. Belki sadece kendini seviyor diyordu üstad. Dolayısıyla bu insanın bir zaafı. Bu zaafı aşabilme noktasında ne lazım bize? Çare ne? Ne olacak? Hani bu zaafı nasıl terakki zembereğine dönüştüreceğiz? Nasıl uzay mekiği yapacağız da yükseleceğiz? İhlas, mahviyet, tevazu. İhlas, mahviyet ve tevazu. Üç boşluğu dolduracak üç fazilet diyor Hoca Efendi. Çok büyük boşluklar bunlar. O kadar büyük boşluklar ki. İşte insanın kendine takıldığı boşluklar, insana ben ben dedirten boşluklar. Niye ben değil de o dedirten boşluklar? Niye benim sözüm dinlenmedi de, dedirten boşluklar? Bunlar hep uç, kibir, fahr boşlukları. O yüzden biz böyle sabah akşam e, bunlar için bu Allah'ta Allah'a iltica ediyoruz. Onlardan Allah'a iltica ediyoruz. Üstadımız hatırlayacaksınız ucbu, gururu, insanı öldüren manevi hastalıklar olarak anlatıyor Risale-i Nur'da. Bu boşluklar, bu kendimize takılmalardan, bu zafiyetlerden nasıl kurtulacağız? Şimdi insan kendi zafiyetlerini görünce, hani Hoca Efendi diyor ya, Allah beni başka türlü yaratsa, yani bütün zafiyetlerden arınmış olarak yaratsa ister miydim? Bugünün, bugünün temel sorusu bu, anahtar sorusu bu. İster miydim Allah beni bütün zafiyetlerden arınmış olarak yaratsaydı? Derdim ki diyor Hoca Efendi Allah'a, Ya Rabbi senin zaten böyle bir mahlukun var, melekler var. Benden başka bir muradın var senin. Ben bu muradı tahakkuk ettirmek istiyorum. Ben bu zaaflarla yaratılmak ama irademin hakkını vermek istiyorum. Ucub, kibir ve fahr zafiyetinden kurtulmak, bu takıntılardan kurtulmak ve ihlas, mahviyet ve tevazuyla, bu üç faziletle bu boşlukları doldurmak istiyorum. Bu karanlıkları bu üç faziletle aydınlatmak istiyorum. İhlas, mahfiyet ve tevazu. Mahfiyet de yüzü yerde olmak manasına geliyor biliyorsunuz. Tevazu, başkalarını üstün görmek, kendimizi başkalarından üstün görmek değil, hayır. Tam tersine eller yahşi men yaman, eller buğday men saman diyebilmek. Tevazu, mahfiyet, hacalet, ihlas. Müminler mutlaka bu üç faziletle mücehhez hale gelmeliler ki üç rezillikten, ahlak-ı rezileden kurtulsunlar. Bu üç ahlak-ı rezilenin kurbanı olmasınlar, onlara takılmasınlar. İhlas, mahviyet, tevazu. Bakın o kardeşlik meselesinde de aslında bunlar çok önemli. Yani bir insanın tefani sırrıyla kardeşinde fani olabilmesi için. Kardeşinde fani olabilmesi için ne lazım ona? Mahviyet lazım, tevazu lazım. Lazım değil mi? Ona ihlas lazım. Hep aslında geçişken şeyler bunlar, birbirine bakan şeyler. Üç zaaf ve üç fazilet.